Son zamanlarda eski videolarımı yeniden restore etmek istiyorum. Yani oyun sektöründeki ismiyle remastered yapıyorum. Bu video yayınlanmadan önce resmi olarak ilk videom sayılan Assassin's Creed Revelations oyununu da ele alacağım. Ama bununla beraber Ezio'nun diğer oyunlarına da değineyim istedim. Zaten kanalda Ezio'nun hikayesini anlattığım bir video var. Hazır elime almışken bu limonun tamamını sıkayım. Bakalım suyundan eşki ve hoş bir tat mı gelecek, yoksa bozuk bir limon mu sıkmışım göreceğiz. Assassin's Creed'in ilk oyunu çıktığında bazı mecralar çok sevdi. Ama sevmeyen büyük bir kalabalık da vardı. Oyunu yakın zamanda oynadım ve hiç sevmedim. Öyle ki bir inceleme yapmaya bile değmez. Bu oyun için filmler ve filmler ya da filmografın yaptığı gibi neden kestane yapılmalı? Ya da YouTube mecrasında oyunlar üstüne bilgili olan Dost Kayaoğlu'nun yapacağı gibi yapacağınız oyuna sokayım videosu yapılır. Ubisoft baktı ki bu oyun bok gibi olmasına rağmen belli bir kesimin tarafından sevilince öyle kolay salalım demedi. Bu sebepten sıradaki oyunun üstüne daha fazla düştüler. Ayrıca dönem olarak da biraz daha yenilikçi Rönesans dönemini seçtiler. Şimdi oyunları sırasıyla incelemeye başlıyorum. Şu günün dünyasında yönettiğimiz karakter olan Desmond odasındayken asistan doktor Lucy içeri girer. Üstünde de kan izleri vardır. Lucy Desmond'a kartal görüşü yeteneğinin kullandığını Abstergo yetkililerinin gördüğünü söyler. Bu sebepten dolayı buradan acil bir şekilde çıkarlar. Desmond ve Lucy Abstergo'da çalışan Rebecca ve Sean ile bir depoda buluşurlar. Burada el yapımı olan Animus cihazına oturur. Bu cihaz bildiğiniz üzere kişinin atalarının anılarını görmesine yardımcı oluyor. Desmond bu cihaza oturduğunda İtalyan ve Rönesans döneminde yaşayan atası Ezio'nun anılarına dalar. Ezio İtalya'daki iç karışıklık yüzünden ailesinin onurunu korumaya çalışır. Lakin ailesi bir gün idama mahkum edilir. Ezio'nun babasının söylediği yerde atalarının suikastçı kıyafetlerine benzeyen kıyafetleri bulur. Ama ertesi gün olunca ailesi Ezio'nun gözünün önünde asılır. Hatta bu dar ağacına öncülüğü yapan kişi bir aile dostudur. Ezio asıl kütüğü olan yere gidince amcası ile karşılaşır. Bu sayede geçmişi, amacı ve gelecekteki tehlikeleri görür. Desmond ise bu anılar sayesinde Ezio'nun zamanında sakladığı cennet parçasının yerini bulacaktır. Bu cennet parçaları insanın üstünde ruhsal etkileri olan bir nevi silahtır. Bu oyunun hikayesini zamanında uzun uzun anlatmıştım. O videoda sadece anlattım, bazı noktalar haricinde hiç eleştiri yapmıyordum. Bu oyunda bazı noktalarda hikaye kendini zorlamaya başlıyor. Yani uzadıkça uzuyor, aynı Türk dizileri gibi. Ama pek çok şeyi niye yaptığımızı biliyoruz. İşleniş de fena değil. Sinematografi kısmı da iyi resmedilmiş. Sahne geçişleri bayağı ve üstünkörü yapılmış gibi dursa da animasyonlar ve ara sahneler iyi.
Ama sahneler sırasında arka tarafta olan olaylar tüm saçmalığını koruyor. O yüzden bazen moddan çıkıyoruz. Karakterler ile devam edeceğim. İlk oyunun yontulmuş odunu Altair'dan sonra bu oyundaki ana karakterimiz olan Ezio gerçekten iyi yazılmış biri. Kendisi bu oyunda delikanlı olduğu için öfkesini gizlemek ya da akıllıca hamleler yapmak yerine direkt olaylara dalıyor. Saatler geçince yaptığı hataların farkına varmaya başlıyor. Diğer bir ilginç karakter olan Mario amca. Kendisi cana yakın ve ben baba yarısıyım der gibi Ezio'yu kollamaya çalışıyor. Bazı noktalarda Ezio'nun yaptığı ahmaklıklardan dolayı ona karşı sinirleniyor. Machiavelli de iyi yazılan karakterlerden birisi. Zaten kendisi gerçekte var olan biri olunca kişiliğini ortaya dökmek pek zor olmamıştır. Oyunun baş kötüsü Rodrigo Borgia ise biraz harcanmış gibi geldi. Oyunun bir noktasında onunla kapışıyoruz, sonra ara sahne giriyor ve kaçmaya başlıyor. Şimdi benim oyunun sonunda tanıdığım adam ile bu adamın arasında kişilik farkı var. Her ne kadar diğer oyunda doğru portreye ulaşılsa da bu oyunda yanlış yazılıyor. Zaten kendisini oyunun süresine oranla çok az görüyoruz. Sebebi ise onun altında bulunan pek çok kötü adam var. Ama bunların içinde aklımda kalan sadece iki karakter var. Öyle ki zaten bu ikisi kardeş. Orsi biraderler şerefsizliklerinden dolayı akılda kalıyor. Geriye kalanlar amacımın önündeki modellerden ibaret. Model sıfır bir gibi mesela. Oynanış kısmına geçeyim. Oyun biraz yavaş açılıyor. Çünkü yeni karakterler, yeni hareketler ve yeni dünya demek için. Aksiyon kısmında mesafeli silahlar az. Zaten bu silahlar kullanmak için de bir süre beklememiz gerekiyor. Zira modern tabancalar gibi çıkar ateş et mantığından çok uzaklar. Yakın dövüşte de kılıç, bıçak ve bilek bıçağımız var. Alırsanız bir de düşman silahları var. Vuruş hissi aslında iyi ama bozan şey ses efektleri. Yoksa kılıcınızın düşmanın zırhına çarptığını iyi hissediyorsunuz. Ama düşmanlarınız kalabalıksa Assassin's Creed üçte olduğu gibi hepsini aynı anda vuramıyorsunuz. Bence bu durum yerinde. Sebebi Ezio iyi bir savaşçı olsa da süper asker değil. Açık dünya ise yeterince büyük ama parçalara ayrılmış olmasını şahsen sevmem. Bu bana bırakın aynı ülke aynı kıtada olduğum hissini bile kaybettiriyor. Ama en azından yerler babında çeşitlilik sağlamışlar. Ama açık dünyadaki N P C'ler o kadar da iyi değil. Sokaktaki gördüğümüz insanlar benim gözümde N P C bir, iki, üç falan gibi. Geçenlerde oynadığım G T A dördün açık dünyası ile kıyaslanamaz bile. Ulaşım içinde atlar da var. Bence bu oyunda at sürüşü gayet rahat. Tamam, bir doğru attan Mitsubishi Lancer beklemiyorum ama pek çok oyun bunu beceremiyor. Özellikle The Witcher üç gibi oyunlar. Ama bu oyunda Red Dead Redemption'daki kadar rahat olmasını sevdim. Yan görevler konusuna gelelim. Oyunun bazı yerlerinde bulmacalar bulunmakta. Bu bulmacalar tarihte var olan bir şeyin resimleri. Resmin içinde olan cennet parçasını bulmamız gerekiyor. Bu bulmacaları çözdüğümüzde ise gerçek adında bir videonun kısa bir kısmını gösteriyorlar. Bu gerçek adlı videonun parçalarını birleştirdiğimizde çıkan video epey ilginç. Adem ve Havva annemiz cennetten kaçıyormuş. Habil Kabil'i de öldürünce ilk Templar harekete atılıyor. Yani işin ucu insanlığın başlangıcına kadar gidiyor.
Bu oyundaki karakter gelişimi ise biraz farklı. Perk veya X P sistemi bulunmamakta. Garip, zira X P sistemini oyun dünyasında popüler hale getiren firma zaten Ubisoft. Ama bu oyundaki gelişmeler satıcılardan aldığımız silahlar ve zırhlar aracılığıyla oluyor. Ben şahsen bu sistemi daha çok severim. X P sistemi bana eşekle atın birleşmesinden ortaya çıkan katırı andırıyor. Sebebi Skyrim ile Assassin's Creed Origins oyunlarının rol yapma sıfatıyla geçmesi. Tamam, Skyrim gerçek bir rol yapma oyunu ama Origins oyununda olan aksiyon yok. Bu yüzden Red Dead Redemption iki ve G T A beş gibi açık dünya oyunlarını çok severim. Çünkü ne olmak istediğini iyi biliyorlar. Diğer yan görevleri de anlatayım çünkü bildiğimiz şeyler. Efsanevi kıyafeti açmak için eşya toplamak, düşman karargahını yok etmek, ana üssü olan kaleyi geliştirmek ve hepimizin sevdiği haritayı açma görevleri. Ana görevler ise biraz sıkıcı. Çünkü ana görevler yan görevlerin daha genişletilmiş hali. Ha arada gayet yaratıcı şeyler de bulunmakta. Mesela Da Vinci'nin yaptığı kanatlar ile uçmak kolay olsa da atmosfer babında çok şey katıyor. Son görevde ilginç. İki tarafta cennet parçalarını kullanıyor, daha sonra onları salıp yumruk yumruğa kavga ediyorlar. Açıkçası bu birkaç safhadan oluşan boss savaşlarını iyi yaparsan zaten iyi oyunsun demeye yeter. En sinir bozucu görevler de özellikle oyunun başlarında çok olan gizlenerek takip etme görevleri. Üstelik bazı oyunlar bunu günümüzde yapmaya devam ediyor. Zevk mi alıyorlar bizi çıldırtarak anlamadım ama herkes gibi ben de sevmem. Gelelim teknik detaylara. Burada klasik Ubisoft'un döküntüklüğünü görüyoruz. Zira bu oyunu günümüz bilgisayarlarında oynarsanız resmen içinden geçiyorsunuz. Ben hem bilgisayar hem de konsolda oynadım. Tamam, bilgisayarda iyi gözüküyor ama PlayStation üçte de en azından sıkıntı yaratmıyor. Tak oyna durumu derler ya, o hesap işte. Seslendirmeler gayet iyi. Özellikle Ezio'nun sesi olan Devon abimiz iyi iş çıkarmış. Gerçi bu oyunda İtalyanca aksanı ile konuşulan İngilizceyi çok duyacaksınız. Zaten her oyunda aynısını yapıyorlar. Cümleler İngilizce, arada da karakterin ırkı olan sesi kullanıyorlar. Müziklerde de Rönesans dönemini yansıtan tınlamalar var. Geldik oyunun puanlamasına. Oyunun bence hiçbir eksiği yok. Bazı ufak tefek yamukluklar olsa da temeli epey sağlam. Bu yüzden bu oyun benden beş üzerinden beş alarak takdir belgesi alıyor. Hakkı budur zira serinin en iyi üçüncü oyunu. Ubisoft efendi baktı Rönesans teması tuttu. Neden devam edip para akıtmaya devam etmeyelim der. Bu sebepten sıradaki oyun üç ek yerine Brotherhood eki alır. Ama Ubisoft'tan beklenmediği üzere sadece isim değişikliğinden biraz fazlasını yaparlar. Hatta öyle ki bu kadar benzemesine rağmen epey farklı olur. Hani ilk Odyssey oyununu gördüğünüz gibi. Oyun Origins'e aşırı benziyordu ama çıktığında epey sevilmişti ya. Herkes sevmese de hatırı olan bir güruh sevmişti. Neyse, Assassin's Creed Brotherhood incelemesiyle devam edeyim. Bu oyun önceki oyunun kaldığı yerden devam eder. Ezio Rodrigo'yu indirdikten sonra Minerva ile konuşur. Minerva ise hem Desmond hem de Ezio ile konuşur.
Ezio Minerva'nın dediğinden hiçbir şey anlamaz. Zaten fazla vakti de yoktur. Zira kendisi o dönemin papasını tekme tokat dövmüştür. Ezio Mario amcası ile beraber kendi memleketine döner. Buranın geliştiğini kendi gözleriyle görür. Zaten Ezio artık gününü köylülere yardım ederek geçirir. Çünkü her şey bitmiştir. Ama bir şafak vakti kale toplar ile vurulmaya başlanır. Ezio canı pahasına kaleyi savunur. Ama ön kapıdan giren Sezar adlı biri gelip Mario'yu öldürür. Ayrıca bu adam Rodrigo'nun oğlu ve hem politikacı hem de fiziki olarak güçlü biridir. Desmond ise atasının izini takip eder. Önceki oyunda bulundukları depo Abstergo tarafından basılınca atasının yurduna döner. Ama buranın da kendine göre dertleri vardır. Buraya bazı teknolojik aletler ayarlanır ve Animus cihazı kurulur. Ezio'nun yaşadıklarına dalarak cennet parçasını bulmaya çalışır. Bu Animus da iyi sistemmiş ha. Bu sistem sayesinde millet aslında nereli olduğunu öğrenir. Çünkü bizim ülkede bu sistem anca bu iş için kullanılır. Hem bu sistem E-Devlet'te olduğu gibi bin sekiz yüzlere değil direkt Oğuz Kağan'a kadar dönerler. Neyse, konudan çok ayrıldım. Oyunun hikayesi önceki oyunun göre genişlemiş gibi duruyor. Zira Rodrigo Borgia'nın ailesine de değiniliyor. Bilmiyorsanız bu aileyi anlatan Mario Puzo'nun yazdığı Aile adında bir kitap var. Hani şu Godfather'ın kitabının yazarı abi. Bu aile aslında daha pislik bir aile. Girmedikleri kirli iş ve yapmadıkları hainlik kalmadı. Bence bu ailenin hikayesi genişletilmesi gayet iyi bir tercih. Hatta daha fazla değinilseymiş. Ama oyunun gereksiz yere uzatmadıkları için sevindim. Karakterler konusuna gelirsek bence Cesar Borgia biraz harcanmış. Çünkü kendisine biraz felsefe eklemişler. Tamam, bu adam şeref yoksununun teki. Ama kendisine niye felsefe eklemişler anlamadım. Baba katili herifin teki. Tamam, babası oğlunu öldürmeye çalıştı. Ama Rodrigo haklı biriydi. Zira o ölmeseydi Ezio biraz zorlanırdı. Sezar'ın kardeşi olan Lucrezia'nın başına gelenlerin çok azı oyuna yansıtılmış. Zira bu kadın tarihin en bahtsız kadını olarak geçer. Ama kendisi bu oyunda kevaşelikten öteye gidemiyor. Geriye kalan karakterler de önceki oyundan bildiğimiz kişiler. Hatta bence yardımcı karakterler o epey azlar. Hikayenin işlenişine de ufaktan bir değineceğim. Önceki oyunda aynı sıkıntılara sahip. Zaten bunu on yıl oldu da beceremediler. O yüzden üstünde fazla durmayacağım. Oynanış kısmına geçeyim. Açık dünya bu sefer benim sevdiğim tarzda. Birleşik ve tek büyük bir haritadan oluşuyor. Bulunduğumuz yer olan Roma'yı nasıl mı resmetmişler? Açıkçası Milano şehrindesiniz deseler şaşırmam. Zira bu şehirde yapılar haricinde söylenen şehirde olduğumu hissetmiyorum. Koymuşlar Kolezyumu, ahanda size Roma. Ama şunu değinilmeden geçmeyeceğim, şehrin mimarisi bu gayet iyi. Üstelik bu yapıları restore edip size gelir kapısı açıyorsunuz. Bu oyunda diğer oyunda geliştirdiğimiz kale yerle bir olduğu için artık Roma'yı ele geçirmeye çalışıyoruz. Bunun mantığı bir kule fenerinin subayını indiriyoruz. Daha sonra kuleyi ateşe verip o bölgedeki dükkanları açıyoruz. Ama işin mantık anlamda sıçtığı nokta şurası, bu dükkanlar size parayla mal satıyor.
Yani kendi dükkanınızdan parayla eşya alıyorsunuz. Bu arada yan görevlere de değineyim. Bu kule yakma görevleri haricinde harita açma, hırsız yakalama ve önceki oyundaki gerçek videosu gibi bir şey açıyoruz. Ama diğer oyunda olduğu gibi ilginçlikten epey uzak. Hatta video yok, direkt ses var. Ayrıca açılan ekstra zırh görevleri de var. Bu oyunda Brutus'un zırhını alabiliyoruz. Bence aşırı karizmatik. Bir de oyunun adında Brotherhood var ya, yanımızda belli bir sayıda adam gezdirebiliyoruz. Bunlara direkt saldırı veya ok yağmuru emirleri verebiliyoruz. Ya da diğer bir görev olan dünyanın çeşitli yerlerine suikastçı göndererek para kazanıyoruz. Bence sistem iyi durmuş. Da Vinci karakteri bu oyunda var. Da Vinci'nin düşmanlarımız için zorla yaptığı bazı silahlar var. Bu silahlar günümüzün modern silahlarının atası niteliğinde. Bomba atar uçağı, tank, mitralyoz bulunan araba ve havan atan tekne. Bu silahları önce kullanıyoruz, daha sonra da patlatıyoruz. Aslında tekne harici diğer silahları açık dünya kısmında kullansak fena olmazdı. Yalnız ben de iyice sapıttım. Rönesans döneminde G T A'daki gibi tank, uçak falan istiyorum. Yani bu görevler güzel. Zaten kısa olunca da tadında bırakılmış oluyor. Ana görevler de her zamanki bildiğimiz durumda. Bize öyle aman aman şeyler sunmasa da gayet iyiler. Bu arada diğer oyundaki son boss savaşı daha iyiydi. Geldik teknik detaylara. Bence bu adamlar oyunların bug temizleme aşamasını atlıyorlar. Zira karşılaştığım sıkıntılar az buz değil. Yine bilgisayar portu boktan. Donma, kasma eksik olmuyor. Zaten yedinci nesilde oyunları bilgisayara çıkartırken pek üstünde durmuyorlar. Sesler iyi, herkes işini iyi yapmış. Müzikler ise coşturan tarzda. Orkestral müzikler bir bu oyunda bir de God of War'da çok iyi duruyor. Yani bu dönemin oyunları için konuşuyorum. Çünkü pek hayran olmasam da The Witcher üçün müzikleri de şahanedir. Bu oyunun önceki oyuna aşırı benzemesi beni kendinden uzaklaştırıyor. Tamam, o dönemi güzel göstermişsin ama bokunu da çıkartmanın alemi yok. Bu oyuna ben beş üzerinden dört ile teşekkür belgesine layık görüyorum. Aslında bir yıl daha geciktirip sonrasında adam gibi bir şey çıkarsalar daha iyi olurdu. O zaman takdir veya teşekkürün yanında onur belgesi de iliştirirdim. Ama elimizdeki mal belli. iki bin on bir yılı Türk oyunculuğunun zirvesinde olduğu dönemdi. O dönemde PlayStation üç oyunlarına özel fiyatlandırma vardı. Üstelik günümüzdeki gibi fazla değil, daha ucuza satıyorlardı. Uncharted üç oyununu ilk defa Türkçe altyazı ve dublaj getirilmişti. Xbox üç yüz altmış konsolu ise yeni yeni Türkiye'ye girmeye çalışıyordu. Yani genel oyun dünyasının zirvesi iki bin dört yılı olarak kabul edilir. Ama Türk oyuncuları sorsan iki bin on bir ile iki bin on sekiz arası bayağı güzeldir. Ama geldiğimiz şu günlerde Sony Türkiye'den çekilebilir. Biz Nintendo'yu beklerken elde olan da gidiyor. Çünkü Sony Türkiye'ye resmi girişini P S bir modeli zamanında oldu. Dolar böyle oldukça elde olan firmalar daha çok gider. Neyse, bu depresiflikten çıkıp incelemeye devam edeyim. Ubisoft baktı ki Türkiye'de ciddi bir oyuncu potansiyeli var. Onlara biraz hitap edelim dediler. Bunun için de Ezio'yu bir de Osmanlı başkenti İstanbul'a gönderelim dediler.
Ama bu oyunda Türkçe dublaj bir yana Türkçe dil desteği bile sunmadılar. Buradan şunu anlamalıyız. Oyunun acele bir şekilde yaptırıldığını. Ezio'yu seven binlerce hayranı var. Türk oyuncuların da ilgisini çekmek için İstanbul'u kullanalım dediler. Hiç yalan yok, bu adamların işlerini pek beğenmiyorum. Ama ciddi kötü oyunlarını reklamlar aracılığıyla iyi satıyorlar. Neyse, ben hikaye ile giriş yapıyorum. Bir önceki oyunda Desmond Lucy'yi öldürmesi sonucu fiziki bedeni komaya girer. Bu koma sırasında gördüğü rüyada Animus Adası denilen bir yerde bir önceki denek ile karşılaşır. Desmond'ın zihni Altair ile Ezio'yu ayıramaz hale gelmiştir. Bu sebepten bu ayrımı yapana kadar bu adada kalacaktır. Ezio ise atasını Altair'in gizli bir güç barındıran kütüphanesine girmek istemektedir. Ama kütüphanenin kapısı açılmamaktadır. Kütüphanenin kapısında Templarlar da açmak ister. Ezio bu yüzden onlarla yarış halinde olur. Ezio kütüphanenin anahtarlarını bulmak için İstanbul'a gider. Ezio arada burada bulunan suikastçilere de yardım eder. Buranın baş suikastçısı Yusuf ile de iyi arkadaş olur. Bu yolda ona yardım eden kendi memleketlisi olan Sofya da vardır. Öyle ki Ezio burada ileride padişah olacak olan Kanuni Sultan Süleyman ile ahbaplık yapar. Oyunda hikayenin işlenişi hala aynı. Arkadaş, aynı oyunu yapıp duruyorsun. Bari ara sahne geçişlerini düzgün yap. Yok, teknik detaylarıyla niye uğraşasın? Bunu seven böyle seviyordur herhalde. Zaten ana kötünün tam bir amacı bile yok. Altair'in kütüphanesine ulaşmak istiyor. Kendisi hakkında bildiğimiz tek şey bu. Zaten öyle çok da görmüyoruz. Hainliğinin sebebini anlatan doğru düzgün bir argümanı bile yok. Sadece güç istiyorum diyor. Aslında bu oyunun asıl kötüsü Şahkulu olmalıydı. Üstüne düşülse oldukça iyi bir potansiyel var. İyi karakterlerde de Yusuf biraz iyi. Ama o da Mario amcanın farklı ülkedeki hali gibi. Sofya ise çok işlenen biri değil. En gıcık olduğum da Piri Reis karakteri. Birincisi Piri Reis ikinci Beyazıt döneminde bu kadar yaşlı değildi. İkincisi bu adam böyle bir odada oturacak biri değil. Piri Reis'in yaptığı harita var ya, şu an dünyanın tam resmedilmiş ilk haritası olarak kabul edilen harita. Bu haritayı diğer diğer gezerek çizdi. Böyle ufacık bir odada oturarak değil. Süleyman karakteri ise klasik bir şehzade. Baş düşman olan Şehzade Ahmet'in öyle aham şaham bir karakteri yazılmadığını da demin söyledim. Oyunun ara düşmanlarından biri olan Vali bile Şehzade Ahmet'ten çok daha iyi işlenebilirdi. Yani oyun karakter ve hikaye işlenişi anlamında çoğunlukla benim gözümde başarısız. Bu yüzden oynanış kısmı ile devam edelim. Gerçi o da aynısının laciverti. Yine açık dünya ile devam edeceğim. Normalde Assassin's Creed oyununda nerede olduğumuzu öğrenmek için sadece mimari yapılar yetiyordu. Bu oyunda onu bile düzgün becerememişler. Oyun normalde Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadelik döneminde geçiyor.
Ama o dönemde olan mimari yapılar yok. Gerçi ben ne anlatıyorum ya? Bu oyunda Kapadokya'ya gemiyle gidiyoruz. Adamlar standart bir siyasi harita bile açmamışlar. Gerçi İstanbul'a o ufacık yeri layık görenler ona mı uğraşır? Bir de standart bir ara sahnede kendimi Arap ülkelerinde hissediyorum. Her dışarıdan gelen yapımcı bu haltı yiyor. Bakın sevgili oyun ve film yapımcıları. Burası Arap Yarımadası, burası sizin Türkiye sandığınız yer. Burası ise gerçek Türkiye bölgesi. Gerçi Arap Yarımadası'nın yarısı burada da neyse. Polisin siren sesini duyar oldum, konuyu değiştireyim. Açık dünya etkinlikleri önceki oyunlar ile aynı. O yüzden direkt yeni şeylere geçeceğim. Bir de şu konuyu araya sıkıştırayım. Oyunda bomba yapımı ve kullanımı uzun uzun anlatılıyor. Ama bir elinizin parmağı kadar kullanmıyorsunuz. Bir de kancalı bıçak var. Ha biraz yükseğe zıplamışım, ha iplerden kaymışım. Kısaca oyuna bunu da ekledik demek için kullanılan bir mekanik. Açık dünyası ise hiç canlı değil. Eğer size canlı geldiyse onun sebebi yarım olan Türkçe konuşmalar. Ama sırf Zeynep'i arayan anne bile bu oyunun cansızlığına yeterli bir argüman. Savaş kısımlarında ise can sıkıcı durumlar var. Savaşlar artık iyice hızlı ve animasyon ağırlıklı olmuş. Eskiden vurduğumuz en derinden hissedilirdi. En azından kılıcın zırha çarptığını hissederdik. Şimdi bir karşı atak düşmanı harcamaya yetiyor. Bir de Yeniçerilere değinmek istiyorum. Bu abiler aşırı güçlü dizayn edilmişler. Öyle ki oyunun fiziki anlamda en güçlü ismi olan Şah Kulu'ndan dört adamla savaşmak gibi. Aşırı yorucu ve can sıkıcılar. Mekanikler de iyi olmayınca bu tarz şeyler göze fazla batıyor. Tamam, eski Yeniçeriler aşırı güçlü ama bu kadar bokunu çıkartmaya gerek yok. Gerçi bu adamlar sonradan yaptıkları isyanlar saymazsak şu günün bordo berelileridir. Ana görevler ise çok iyi değil. Ama bazı noktalarda cidden iyi görevler var. Mesela Rum ateşini kullandığımız görev. Son görevi de iyi yapmışlardı. Sonunda adam gibi bir boss savaşı olsa fena olmazdı. Onun dışında Drakula'nın kılıcını açtığımız yan görevde gayet güzel. Ama oyunda açılabilen ekstra kostüm çok iyi durmuyor. Daha çok papaz kıyafetine benziyor. Ama diğer bir yan görev olan karargah savunma kısımlarını sevdim. Bu oyunun içinde böyle ufak bir oyunun olması daha iyi olmuş. Tek başına olsa oynamam ama bu tarz bir oyuna iyi gitmiş. Teknik detaylar ile sona geliyorum. Bu adamlar teknik anlamda her zaman sıçıyorlar. O yüzden sürekli değiniyorum. Madem onlar bu tarz sıkıntıları unutmamı istiyorlar, ben de ısrarla anlatacağım. Optimizasyon sıkıntıları ve buglar bol var oyunda. Tüm oyunlarda değinmediğim olan yapay zeka tam bir felaket. Siz biriyle dövüşürken diğerleri aval aval bakıyor sadece. Aynı Türk dizilerinde olduğu gibi. Sesler iyi olsa da müzik listesini sevmedim.
Müzikler oyuna uyuyor uymuyor değil ama indirip dinleyeceğim müzik yok. Geldik son anlattığım oyunun genel değerlendirmesine. Bu adamlar daha önce dediğim gibi şu günlerini hak ediyorlar. Bu tarz birebir aynısını yapa yapa kendilerini batırdılar. Ama bu adamlar aynı zamanda Splinter Cell ve Prince of Persia Warrior Within oyununun yapımcıları. Yani kendileriyle eskiden çok iyi bir ilişkim vardı. Sırf eski günlerin hatırına bu oyuna vereceğim puan beş üzerinden üç ile anca sınıf geçer. Derslerini boşlarsan böyle ortada kalırsın. Kendinize iyi bakın dostlar.